Portatif anne yanı beşik kurulumunda parçaların nasıl bir araya getirildiğini anlatmaya çalışacağım. Uzun vidaları taktıktan sonra önce plastik parçaları yerleştiriyoruz. Ardından şu somunları takıyoruz. Daha sonra plastik parçanın iç kısmı böyle dışarıya bakacak. Ardından şu ucunda plastik olan somunu buraya takıyoruz. Bu kısmı bir anahtar yardımıyla ya da bir pense yardımıyla tutup ardından buradan tornavidayla sıkıyoruz. Dört yeri de aynı şekilde yapıyoruz. Ardından kısa vidaları bu parçanın şu gördüğünüz şu içeriden geçen demirin hemen iç kısmından geçirip dışarıya bakacak şekilde, yine aynı şekilde dış kısmında plastik olan vidaları bu şekilde yine bu ucunu pla-, e, penseyle tutup içeriden tornavidayla sıkıyoruz. Akabinde bu gördüğünüz tenteyi şurada yaklaşık bir beş on santim kadar bir boşluk bırakıp şuradan burayı takıyoruz. Şu kısım lastikli olduğu için bunu arka tarafından geçiriyoruz. Şu görmüş olduğunuz cibindirik de aynı şekilde şu kısmı lastikli olduğu için bunları da buradan geçirip içeriye sinek, sivrisinek gibi şeylerin girmesini engelliyoruz. Zaten şu kısımlar çok basit. Direkt, e, yerine oturtuyoruz. Bizim için önemli olan vidaların nasıl takıldığıydı. Uzun olan vidaları buradan geçiriyoruz. Vidaların iç, e, uzun kısmı iç tarafa bakıyor. İç tarafa önce demirin yıpranmaması için, aynı zamanda şu şekilde şiddetli salınım olmaması için bunu takıyoruz. Önce plastik parçayı, ardından uzun somunu takıyoruz. Ardından sallanma aparatını, daha sonra da şöyle tekrar göstereyim. İç kısmında plastik olan somunları takıyoruz. Plastik olan somunlar bunu daha iyi tutuyor. Vidayı daha iyi tutuyor. O yüzden takarken bu kısmını penseyle ya da bir anahtarla tutuyoruz. Ardından buradan tornavidayla çevirerek bunları sıkılaştırıyoruz. Şu salınım eğer olmazsa, herhangi bir şekilde, e, burası sert olursa kırılma riski olduğundan hafif bir salınım yapması gerekiyor. Gördüğünüz gibi Herhangi bir sıkıntı yok sallanmasında. Umarım yardımcı olmuştur.